Ege Denizi aktif bir tektonik bölge olup sık sık depremler meydana gelir. Türkiye'nin batısında yer alan bu bölge, özellikle Yunanistan'a yakın adalarla birleşen bir hattın üzerinde bulunur. Burada yer alan fay hatları, bu bölgedeki sismik aktivitelerin ana kaynağını oluşturur. Bu faylar genellikle kuzey-güney yönünde hareket eder ve bu da zaman zaman güçlü depremlere yol açabilir. Özellikle son yıllarda Ege Denizi çevresinde birçok orta büyüklükte ve büyük ölçekli deprem meydana gelmiştir. Depremler kıyı bölgelerinde binaların zarar görmesine yol açabilir. Yunanistan ve Türkiye her iki ülke içinde bu tür doğal afetlere karşı hazırlıklı olmaları gereken yerlerdir. Ege Denizi'ndeki depremler genellikle yerel ölçekte hissedilirken bazen deniz altındaki hareketler nedeniyle tsunami riski de oluşabilir. Bu nedenle bölge halkının ve yerel yönetimlerin sismik aktiviteye karşı sürekli bir hazırlık içinde olması önemlidir.